Birleşmiş Milletler Heyeti Suriyelileri ziyaret etti. Nizip ilçesine gelen Birleşmiş Milletler Genel Sekreter Yardımcısı Jan Eliasson, ilçede bulunan ve Suriyeli misafirlerin kaldığı çadır ve konteyner kenti ziyaret ederek incelemelerde bulundu. İlk ziyaretini konteyner kentte gerçekleştiren Ellison, Gaziantep Vali Yardımcısı Nursal Çakıroğlu ve Dışişleri Bakanlığı yetkilisi Adnan Keçeci ve Gaziantep İl Afet ve Acil Durum Müdürü Sayın Ahmet Taşkesen tarafından karşılandı. Kamptaki yaşam koşulları ve verilen hizmetlerle ilgili kamp müdürü İbrahim Halil Demir'den bilgi alan Ellison daha sonra kamp içerisindeki sosyal tesis ve markette incelemelerde bulunarak Suriyeli aileleri ziyaret etti.
on bir Şubat iki bin on bir tarihinde sokak gösterileriyle başlayan Suriye olayları kısa bir süre içerisinde iç savaşa dönüşmüştür.
How many kids are getting this type of education? So do you go to school here?
عم بتروح على المدرسة هون؟
Is everyone?
Yeah, this one's screaming. Uh...
Üç bölümden oluşuyor. Lavabo, banyo.
For six people.
Altı kişi için değil mi?
Konteynerde kaç kişi kalıyorsa kişi başı aylık sadece gıda için seksen beş lira para yükleniyor.
Per person eighty-five.
You speak Arabic or Turkish?
بتحكوا عربي وتركي معناها؟ بس انت خالد؟
السلام عليكم.
How was the emergency?
No, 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 no.
Bunu istiyorum.
Is that okay? You want more?
Thank you.
Kids are U N security.
I have been working with the uh, Syria crisis from a diplomatic perspective for a long time, and uh, I wanted very much
Suriye krizinin e, diplomatik e, açıdan çözülmesine yönelik çalışmalara uzun süredir e, katılan birisiyim.
Biraz geride var da şöyle. Benim gibi.
Ve e, bu e, çok kötü koşullarla devam eden savaşın sona e, erdirilmesine yönelik çaba sarf etmekteyiz.
Abi biraz sakin ol ya.
E, şu anda e, maalesef devam eden insani yardım e, krizi de söz konusu. Suriye'den e, Türkiye'ye mültecilerin geçişi de söz konusu.
So for me it is important to come.
İfade ettiğim için oldukça önemliydi. Suriye sınırına yakın e, bu e, kampa gelmek e, bizlere, e, heyetimize e, devam eden çatışmayı e, hatırlattı. Sahada yaşanan durumu görmek, temas kurmak gerçekten çok önemli. Hali hazırda bu kısa ziyarette de önemli hatıralarla New York'a ve de e, çalışacağım diğer yerlere ayrılacağım diye düşünüyorum.
I am very grateful for what uh, Turkey is doing for such a great number of refugees.
Türkiye'ye e, mülteciler için yapmakta olduklarından dolayı müteşekkirim. Türkiye bugün itibariyle dünyada en fazla mülteciye ev sahipliği yapan ülke konumunda. Umut ediyorum ki mevcut baskılara rağmen Türkiye açık politika, açık kapı politikasını devam ettirecektir.
So uh, United Nations is very much on the side.
İstediğim bir nokta daha var. Ee, az önce ziyaret ettiğim İdlib'den gelen aileye Birleşmiş Milletler Şartı'nın bir kopyasını e, verdim. Birleşmiş Milletler e, Şartı'nın e, ilk üç kelimesi biz insanlar diye başlar. E, Biz Birleşmiş Milletler insanlara hizmet e, etmek için e, vardır. Bizler hizmet için buradayız. Belki bu ailenin çocukları e, ileride bu e, Birleşmiş Milletler Şartı'nın gerekliliklerini yerine getirme konusunda onlar da bundan ilham alabilirler diye umut ediyorum. E, Birleşmiş Milletler her zaman mağdurların, baskı altında olanların, kırılgan durumda olanların yanında ola gelmiştir. Bugün de bu durumda olanları görme gördüm. Ama şunu da unutmamak gerekir ki bugün itibariyle dünyada milyonlarca kişi yine benzer koşullar altında.
So I thank the organizers for the visit and, uh, and thank you for your attention.
Ev sahibimize teşekkür etmek istiyorum. Sizlere de ilginiz için teşekkür etmek istiyorum.